Kıymetli arkadaşlarım, sağlığına kıymet veren, e, güzel, sağlıklı, huzurlu, e, bir ömür yaşamayı dileyen arkadaşlarım. Doğalcılıktan fayda görmeyi ümit ediyoruz hepimiz. Evet, belki bir otuz kırk yıl öncesinin, e, e, o güzel ve doğal yumurtalarını bulamıyoruz diye hayıflanıyoruz ama son dönemin insanlarını en çok, e, aslında etki altına alanın birazcık daha baktığınızda kaygı olduğunu da fark edebilirsiniz. Kaygının geri planında korku yok mu sizce? İnsanlar birbirini korkutmayla geri planda da ticari işler yaparsa eğer bizim halimiz nice olur? Önüne gelen doktor olanı olmayanı, psikolog olanı olmayanı, aile danışmanı olanı olmayanı, iki yazar çizik yapıp da oradan buradan hiç alakasız bölümlerde okuyup da kalkıp aa ben buna çok yetkiliymişim deyip bilinçaltı yapanı yapmayanı şöyle bir gözden geçirirseniz hepsi de bizi korkutmuyor mu? Kendilerine yazar diyorlar, kendini çizer diyorlar, kendilerine dindar diyorlar, dindar söylemlerde bulunuyorlar. İnanınız ve biliniz ki sosyal medyaya girdiğim andan itibaren çocuklar, aileler için çalmadığım kapı kalmadı. İşte eşcinsellik için ve diğerleri için ne yapabiliriz diye. Kapıların tek tek yüzüme kapandığını, işte yani bu konuyu şu an konuşamayacağız dediğimiz on on beş yıldan bahsediyorum. Şu anda hepsi tek tek konuşuyor. Ve artı sosyal medyada gündeme oturmuş olan, böyle çocuklarla arası iyi olan ya da, e, bir şekilde fenomen olmuş tarz ama iyi tarz insanlarla, onlarla da sizin de ben gönüllü olarak anlatayım dediğimde, bir yayın yapalım dediğimde ben parasız yayına çıkmam deyince her şeyin geri planında para mı var diye düşünür oldum. Şimdi çok çeşitli konularımız var ama sağlığınızı öncelikle kaybetmek istemiyorsunuz ya arkadaşlar. Doğal yemek istiyorsunuz, haklısınız. Hele bir de doktordan nefret eden bir kesim var ya arkadaşlar, bizler sizin düşmanınız değiliz. Bizler sosyal medyadaki bilgi kirliliğinin, bazı doktor arkadaşları kınıyorum bu arada. Yani o kadar had safhaya olduğunu görüyoruz ki bizler insanız. Önce insan olmaya niyet etmemiz gerekiyor. O kadar abartılı bir şekilde şunu yeme bunu yeme asla yapma diyen kişilerin, biliyor musunuz, içeride her türlü şeyi homini gırtlak götürdüğünü. Asla aşı olma diyenlerin, biliyor musunuz, zora koşunca aşıları tek tek değil çift çift yaptırdığını. Ve, ve şunu da biliyor musunuz ki asla doktora gitmeyin, ateş çıksın, doğum olmasın, işte mekonyumunu yutan diyen, yutun, yutsun bebek diyen kişilerin, haddi olmayarak kadın doğumcu gibi sallanan kişilerin Önce kendilerine gerçekten çok ciddi bir şey geldiğinde doktora gittiğini biliyor musunuz? Neden doktorlara gidiyorsunuz? Neden makale okuyarak doktor olduğunu iddia eden insanlar tuhaf tuhaf işler yapıp dini kullanıyorlar? Hiç soruyor musunuz? Çünkü, çünkü bizler bunu istiyoruz. Çünkü bizler talep ediyoruz ya. En çok kadınlar talep ediyor, biliyor musunuz? Yani bana şunu söylesin diyor. Aç kardeşim, oku. Aç. Dininde oku. Aç. Madem onlar makale okuyor, sen de oku. Ya aç ama oku. Oku. Atölyeler neden bu kadar paralı? Neden bu kadar pahalı? Neden bir başkasının ekmeğini yiyen, bir başkasının adını kullanan ama her türlü dindarmış gibi davranıp da aslında çok güzel mesajlar veren, çok hümanistmiş gibi davranan ama öyle olmayan tiplere inanıyor bizim insanımız? Biraz sorgulamakta fayda var. Doğru işler yaptığımızı düşünemiyorum. Bilinçaltıdan tutun, hacamattan çıkın. Her şey enerji içine girmiş. Şimdi bakıyorum, refleksoloji hakkında ne düşünüyorsun? Arkadaşlar, yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. Sağlığınıza dikkat ediniz. Bunu düşünüyorum. Benim ailem, benim annem, benim doğur, benim doğduğum çevrede eğer Himalaya tuzu yeniliyorduysa yiyeyim ben. Ekmek yiyorduysam yiyeyim. Ya onu yeme, glutensiz yeme, şunu yapma, bunu yapma, millete para kazandırmaktan. Sadece ilaççılara para kazandırmadınız siz. Ay glutene çok dikkat ediyorum. Yok ben hiçbir şey yemiyorum. Abartmayın ya, abartmayın. Kardeşim, senede bir kere orucunu tut. Arada bir kere pazartesi, perşembe tut. Geri kalanını Rabbime de ki ya ben sağlıklı olmaya niyet ettim. Bu kadar. Niye korkuyorsunuz? Niye bir başkasının fikirlerine bu kadar ama doktoru olmayanın, alanında uzman olmayanın fikirlerine bu kadar değer veriyorsunuz? Çocuk doktoru atölye yapabilir, bilgilerini paylaşabilir. Bunun karşı bir emek alabilir. Ama çocuk doktoru olmayan kişiler gidip de başkasının arkasından pahalı atölyeler yapıp ahkam kesemez. Hukuk ve yargı nerede? Bunlar da bilinçaltıcı gibi. Hepinizin kafasını bir şekilde manipüle ediyorlar. Hepiniz telkindesiniz. Çok ciddi boyutta. Ülkemin yüzde ellisi değil, yüzde yetmişi telkinde. Bunu çok ciddi olarak görüyorum. Dikkat etmenizi tavsiye ediyorum.